Nihayet toplantımıza teşrif ettiniz. Biliyorsunuz ki mason biraderlerimizden hiç kimse locanın infaz kararı olmadan cinayet işleyemez. Siz cinayet işlediniz. Savunmanız alınacak. Sizi dinliyoruz.
Biraderlerim, ben kimseyi öldürmedim. Ben gazetelere beyanat veren Zülüflü İsmail değilim. Abdülhamit İsmail Paşa üzerinden bir oyun tertip etti. Haliyle ortada ne bir cinayet var ne de yapılacak bir savunma. Derhal burayı terk etmemiz lazım. Birazdan burası Baykuş'un askerlerince basılacak.
Ama hepinizden imza almam lazım. Bizim büyük loca olmamız...
Derhal, derhal burayı terk etmeliyiz. Yoksa sonraki görüşmemiz Baykuş'un zindanlarında olacak.
Bu taraftan.